Selamlar, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kanalıma ve Hülya'nın bahçesine hoş geldiniz. Bugün Hülya'ya akşamüstü gezmesine geldim arkadaşlar. Biraz tatar geçirmesi yaptık. Öğleden sonra <laughs> o bize, akşamüstü ben oraya. Çiçekleri görünce dayanamadım. Bir video alayım dedim arkadaşlar. Bakın benim torun burada ne kadar büyüyor. Bütün güzelliğini sergiliyor. Sevdi Hülya'nın bahçeyi. Arkadaşlar Hülya'nın pamuk çiçeklerine bakın. Rengi görüyor musunuz? Ne kadar harika. Aynısı diyor. Beni mi kandırıyor? Aldı mı bu tohumları? <laughs> Kendinden mi çıktı? Benimkilerden mi? Benimkinden de var da bakın. Şu aşağıdaki benimki mesela. E, o da aynı güneşi alıyor ama bu kadar koyu renk olmamış. Ben bunlardan tohum alırım arkadaşlar. Hülya'nın aynı demesine falan bakmam yani. Ya bu bahçede her şey koyu renk oluyor galiba. Benim çörek otları da Hülya'dan masmavi onunki. Videoda eflatun çıktığına bakmayın. Gerçekten masmavi arkadaşlar. Hatta şuradaki e, çivit mavisi. Bu da beyaz. Bakın ne kadar güzel gözüküyorlar. Burası daha gölge kalıyor. Ondan mı acaba? Böyle harika gözüküyorlar. Bakın minyatür gül almıştı, göstermiştim size. Bugün dün üç rengini daha getirdi. Çok güzel oldu. Bir saksının içine ekti arkadaşlar. Bu da kırmızı pompon gülümüz. Bakın bir pamuk çiçeği de burada. Gerçekten bu çok koyu olmuş. Geçen sene bu kadar koyu değildi bunlar ya. Nasıl bu kadar oldular bilmiyorum. Bakın ağacın dibindeki tasarıma, taşlardan pamuk çiçekleri, Hüsnü Yusuflar, pembe, kırmızı Çin karanfilleri. Orada bir üzüm asması ağacı göstereyim size arkadaşlar. Kaç yıllıktır siz hayal edin. Ucu bucağı yok. Telefon bile alamıyor. Bu kadar güzeller. Kıyıp da kesemiyorlar. Gölgede duruyorlar <laughs> arkadaşlar.
Bakın. Bu seferki gelişte gelen minyatür güller. Hülya'ya da bulaştırdım hastalığımı. Bizim ahali burada e, yemek yiyorlar, ziyafet çekiyorlar arkadaşlar. Hülya'nın eşi onlara kemik kaynattı. Her gelişinde köyün bütün köpeklerini, kedilerini doyuruyor. Çörek otları arkadaşlar. Mavi ile beyaz. Böyle. Evcağızın da karşıdan azıcık gözüküyor. Yaprak topluyordu, kaçtı. Video çekiyorum <laughs> diye kaçtı içeri arkadaşlar. Bakın şu görüntüye. Kenarlarda bordür. Bu tarhlarda her çiçek var. Hüsnü Yusuflar, çörek otları, her yerde bitmiş çörek otları. Pamuk çiçekleri. Lilyumu erken açmış, brillantı açıyor tomurcukta. Benimki daha tomurcuk bile yapmadı arkadaşlar. Burası daha karafıl geliyor herhalde. Bakın tart ne kadar güzel olmuş. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkıyor. Burası geniş köşe. Böyle. Akşamüstü olduğu için acem buraları gitmiş. Bodrum papatyası bir ziyafet çekmiş. Kalmamış arkadaşlar. Burada o kadar güzel renkler var ki. Ama giremiyorum. Her şey, her şey. Bakın geldiğim yeri göstereyim size. O büyük ağaçlardan her yerde var arkadaşlar. Zaten burası sade öyle ağaçtı. Ev yaparken kendilerine alan açtılar. Evi öyle yaptılar. Yoksa hepsi böyle ulu ulu ağaçlardı arkadaşlar. Gülü tanıdınız mı? Bana çok tanıdık geldi. Torun gibi. Benimkileri görüyor musunuz? Ateş çukuru bunlar için çalışıyor. Yemek bitmiş, temizlik başlamış. Kapı önü arkadaşlar. Kırmızı güller. Önünde pembe gül. Burada yine buket gül. Burada beyaz gül. Mis gibi kokusuyla. Tam beyaz değil arkadaşlar. Kremimsi.
Burayı şöyle alayım. Böyle. Yasemin çepere sarmaya başlamış. Böyle arkadaşlar. Sürekli bir değişim oluyor bahçede. Kimisi açıyor, kimisi geçiyor. Öyle. Bir ulu ağaç da burada. Hafta sonu olduğu için bütün şehirliler köyde arkadaşlar. İstanbulluların hücumu. Şöyle. Bakın. Dahyası da açmış. Geçen yıldan yine aynı gül. Bunda da böyle arkadaşlar. Bu saksıda aslan ağızları, karna böyle. Şöyle göstereyim size. Şuradan şu güzellikleri. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için, beğenileriniz için, yorumlarınız için hepinize teşekkür ediyorum. Hülya Hanım'la Saffet Bey'in bahçesinden. Aradığınız her çiçeği bulun arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Sizi seviyorum.